Her şey nasıl başladı? Yani evreni, ahlakı, bilgiyi, tüm bunları sorgulama cesaretini ilk kim gösterdi? Bugün sizi alıp tam o ana, insan düşüncesini sonsuza dek değiştiren o büyük devrime, felsefenin doğuşuna götüreceğiz. Mitlerin gölgesinden çıkıp aklın aydınlığına uzanan bu inanılmaz yolculuğa hazır olun. Düşünsenize, bilimden ve felsefeden çok önce dünya gizemli ve ilahi güçlerin oyun alanı gibiydi. Gökyüzünde çakan bir şimşek Zeus'un öfkesiydi, topraktan fışkıran bereketli bir hasatsa Demeter'in bir lütfuydu. Yani evren, tanrıların ve ruhların iradesiyle şekillenen, pek de öngörülebilir olmayan bir yerdi. Yeri sarsan bir deprem, denizi kabartan bir fırtına, bunların hepsi tanrıların keyfine veya öfkesine bağlanıyordu. İnsanlık, doğanın bu kaprisli ve çoğu zaman korkutucu efendilerinin insafına kalmış gibiydi adeta. Ama işte yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce Antik Yunan'da bir şeyler kökünden değişmeye başladı. Bir avuç insan buna hangi tanrı yaptı diye sormak yerine çok daha radikal bir soru sordu. Bu nasıl oluyor? İşte bu basit ama devrimci soru felsefenin ilk ateşini yaktı ve dünyayı sonsuza dek değiştirdi. İşte şimdi bu büyük değişimin tam kalbine iniyoruz. Mitostan akla geçiş. Bu sadece cevapları değiştirmek değildi. Asıl olay oyunun kurallarını, yani soru sorma biçimini yeniden yazmaktı. Bu öncü düşünürler tanrıların hikayelerini bir kenara bırakıp doğanın kendi içindeki mantığı çözmeye çalıştılar. Onlar için şimşeğin sebebi artık Zeus'un öfkesi değil, belki de bulutlarda gerçekleşen doğal bir süreçti. Soru, kim yaptı sorusundan, nasıl ve neden oluyor sorusuna evrildi. E bu yeni sorgulama biçimi de onları felsefenin o meşhur ilk büyük sorusuna getirdi. Her şeyin özü neydi? Yani ağaçlar, nehirler, yıldızlar, bütün bu çeşitliliğin altında yatan tek bir ana madde, hepsini birleştiren bir ilke olabilir miydi? Bu temel ilkeye arke adını verdiler. Yani her şeyin kendisinden var olduğu ve sonunda yine kendisine döneceği o ilk temel madde. Ama işin ilginç yanı, arke'nin ne olduğu konusunda neredeyse her düşünürün birbirinden tamamen farklı, şaşırtıcı bir teorisi var. Mesela Thales her şeyin sudan geldiğini söyledi ama öğrencisi Anaksimandros daha da soyut bir şey önerdi. Sınırsız anlamına gelen apeiron. Heraklitos için bu ana madde sürekli değişimi simgeleyen ateşti. Hepsi evrenin temelindeki o tek birleştirici ilkeyi bulmaya çalışıyordu. Özellikle Heraklitos, evrenin durmaksızın bir değişim ve akış içinde olduğunu savundu.
Hani o meşhur sözü vardır ya, aynı ırmakta iki kere yıkanamayız, işte tam da bunu kastediyordu. Ona göre bu sonsuz değişimi yöneten Logos adını verdiği evrensel bir akıl, bir yasa vardı. Yani değişmeyen tek şey değişimin ta kendisiydi. E tabii, evrenin sırrı üzerine bu kadar farklı, hatta birbiriyle çelişen cevap olunca felsefe de rotasını değiştirmek zorunda kaldı. Gözlerini yıldızlardan ve evrenin sırlarından alıp sokaklara, yani doğrudan insanın kendisine ve toplumuna çevirdi. Ve böylece felsefede insan devrimi dediğimiz dönem başladı. Artık soru evren neyden yapılmıştır değildi, asıl sorular şunlardı. İyi bir hayat nedir? Adalet nedir? Ve belki de en önemlisi hakikat nedir? Bu dönemde sahneye sofistler çıktı. Onlar, hakikatin nesnel değil, tamamen bireysel algıya göre değiştiğini savunan gezgin öğretmenlerdi. Yani onlara göre benim için doğru olan, sizin için doğru olmak zorunda değildi. İnsan her şeyin ölçüsüdür derken tam da bunu kastediyorlardı. Onlar için pratik başarı öyle bilinemez evrensel bir doğrudan çok daha önemliydi. Amaçları bilgiye ulaşmak falan değil, iyi bir ücret karşılığında öğrencilerine tartışmayı nasıl kazanacaklarını öğretmekti. İşte tam da bu göreceli hakikatler pazarına her şeyi sorgulayan o meşhur Atinalı bilge Sokrates çıktı. O, sofistlerin tam tersine parayla öğretilebilecek bir bilgelik olmadığına ve aklımızı kullanarak herkes için geçerli, evrensel doğrulara ulaşabileceğimize inanıyordu. Onun silahı kelimelerdi. Sokratik metot dediğimiz bu yöntemle karşısındaki en bilgili geçinen kişilerin bile aslında ne kadar az şey bildiğini ustaca ortaya çıkarırdı. Ama amacı kimseyi utandırmak değildi. Aksine sahte bilgileri ayıklayarak kişinin kendi içindeki hakikati adeta bir ebe gibi doğurtmasına yardım etmekti. Sokrates'in bu sarsılmaz hakikat arayışı tabii ki en büyük öğrencisi Platon için ve ardından da Platon'un en parlak öğrencisi Aristoteles için mükemmel bir zemin hazırladı. Platon, hocasının arayışını bambaşka bir boyuta taşıdı. Ona göre şu an etrafımızda gördüğümüz bu dünya asıl gerçekliğin soluk bir gölgesinden ibaretti. Asıl gerçeklik mükemmel ve asla değişmeyen idealar dünyasındaydı. Yani bu dünyada gördüğümüz her bir sandalye aslında o mükemmel sandalye ideasının sadece kusurlu bir kopyasıydı. Platon'un öğrencisi Aristoteles ise tabiri caizse felsefeyi gökyüzünden alıp tekrar yeryüzüne indirdi. Hocasının aksine gerçekliğin öyle başka bir alemde değil, tam da burada, içinde yaşadığımız bu dünyada olduğunu savundu. Ona göre formlar veya idealar nesnelerin içindeydi, onlardan ayrı bir yerde değildi. Anlamak için yapmamız gereken tek şey gözlemlemek ve mantık yürütmekti. Aristoteles sadece evreni değil, insanı da sistematik bir şekilde inceledi. Ona göre hayatın nihai amacı eudaimonia'ydı.
Bu öyle anlık bir keyif hali değil. Daha çok insanın potansiyelini sonuna kadar kullandığı, akıl ve erdemle dolu bir yaşam sürerek ulaştığı o derin tatmin hali. Bir nevi insan olarak çiçek açmak gibi düşünebilirsiniz. Peki tüm bu binlerce yıllık tartışmalar bugün bizim için ne ifade ediyor? Neden hala önemli? Çünkü bu düşünürler sadece felsefe yapmadılar. Bilimden siyasete, etikten mantığa kadar bugün düşünce dünyamızı şekillendiren neredeyse her şeyin temellerini attılar. Aslında onların mirası şu an her yerde. Mantıksal düşünme biçimimiz, etik ikilemlerimiz, bilimsel sorgulama yöntemimiz, hepsinin kökleri bu antik Yunan devrimine dayanıyor. Rasyonel bir açıklama arama fikrinin kendisi bile onlardan bize kalan en büyük hediye.
Ve tabii ki Sokrates'in o unutulmaz sözü, sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez. Bu temel ilke felsefenin belki de en merkezi meydan okuması olarak kalmaya devam ediyor. Kendimizi ve etrafımızdaki dünyayı durmadan sorgulamak.
Ve belki de en şaşırtıcı olanı da şu, aradan iki bin beş yüz yıl geçmiş olmasına rağmen onların sorduğu o en temel sorularla hala boğuşuyoruz. Evrenin doğası ne? Adalet tam olarak nedir? İyi bir yaşamın sırrı ne? Belki de onların en büyük mirası cevapları değil, sormaktan asla vazgeçmememiz gereken bu sorulardır. Ne dersiniz? Bu sorulardan hangisinin cevabına bugün daha yakınız?